Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2025 yılı Şanlıurfa Ramazan İmsakiyesi'ne bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Şanlıurfa Ramazan İmsakiyesi videolarımızın devamı ve anında bunların takibi için kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hemen sizlere aktarımı sağlayalım. Şanlıurfa için tabi burada 29 günlük sizlere Ramazan'ın tüm günlerini aktaracağız. İmsakla sabah arasına dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka burada sabah ezanı okunmadan kendi yediklerimizi bitirmemiz ve sonrasında da niyet etmemiz gerekiyor. Ardından işte akşam ezanını bekleyeceğiz ve orada da ne olacak? Tabii ki iftarımızı açacağız. Bunu söyleyelim ve yatsı bundan sonra gelecek. Diğerlerini zaten güneş öğle ikinde görünmekte. Videomuzda bu şekilde sizlere Ramazan imsakiyesini Şanlıurfa için aktarmaya çalışıyoruz. Tüm işte dakika ve saat cinsinden gözükmekte. Bu videomuzda 2025 yılı Şanlıurfa Ramazan İmsakiyesi'ne beraber baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.